İyi akşamlar. Ya ben aslında sana öyle demek istemedim Rukiye ya.
Nasıl demek istemedin?
Yani şey ya, yani müsrif demek istemedim ya. Şimdi ben bilmez miyim senin bu ev için neler yaptığını? Yani ya sen olmasan ben o o kadarcık maaşla üç çocuğa nasıl bakardım? Bu evi nasıl geçindiririm ya? Rukiye, sen bizim evin direğisin ya. Yani şimdi sinirlenince öyle çıktı tabii, ağzımdan çıkıyor. Öyle fırlamış gitmiş, ağızdan gitti.
Yok yani demek ki düşüncen öyleymiş Fehmiciğim, yoksa o laf öyle birdenbire ağızdan çıkmaz. Kolay kolay çıkmaz.
Yok ya yok, ne alakası var Rukiye ya? İşte ağızdan öyle çıktı, fırladı gitti ya. Ya ağızdan kaçtı yani. Şimdi Rukiye, ya bu evi aldıysak ya benim çalışmalarım olduğu kadar senin bu biriktirmenle, idare etmenle de oldu. Yani, yani sen artan yemeği her gün, ertesi gün başka bir yemek olarak bizim soframıza getirdin Rukiye ya. Bu evden yıllardır bir dilim ekmek bayatladı diye atılmadı. Hiçbir yemek yıllardır hiç bozuldu diye dökülmedi Rukiye. Bunlar çok önemli şeyler. Senin sayende oldu bunlar. Rukiye, özür dilerim ya. Bak,
Ne bu?
ya böyle şey işte ya. Küçük böyle, çok küçük bir hediye sana Rukiye.
Ay ne gerek vardı? Ay şimdi bak. Ay, aa, ay.
Baksana ya.
Ay çok güzelmiş Fehmiciğim.
Aa! Ay çok teşekkür ederim.
Bana bak, bunu da Ahmet'e verip sakın ha o bit pazarına falan gönderip sattırtma ha.
Ay yok ayol, yapar mıyım böyle şey? <laughs> Çok teşekkür ederim.
Ayrıca Ahmet'e bit pazarına götürüp sattırdığın her şeyi gittim bu sabah tek tek yeniden satın aldım.
Sahi mi ya?
Ha bir tek o saati almadım ya. Ezan okuyan saati almadım. Allah Allah. Nereden biliyor ezan saatlerini? Benden iyi mi bilecek? Ben daha iyi bilirim. O nereden biliyor?
Ha değil mi? Değil mi?
Tabii canım.
Haklısın hayatım ya ama ben de onu zaten senden habersiz almıştım. İyi bir şey yapmışsın.
Evet.
İyi bir şey yapmışsın.
Tamam.
Ay.
Rukiye? Barıştık mı?
Ben sana zaten hiç küsmedim ki.
Tabii canım, ben onu biliyordum zaten ya. <laughs> Rukiye. Uzat bakalım yanak. Uzat. Uzat yana.
Ya.
Uzat yana. Uzat yana.
Ya.
Ha. <laughs>
Ay canım.
Genelkurmay Başkanı Orgeneral Kenan Evren, otuz Ağustos Zafer Bayramı dolayısıyla yayınladığı mesajda, silahlı kuvvetler güzel vatanımızı kan ve kin gölü haline getirerek parçalamayı amaçlayan anarşik eylemlerinin karşısına büyük bir heyecan ve hassas bir bilinciyle dikilmiş bulunmaktadır, dedi.
Berber Recep haklı çıkacak galiba ya.
Evren, meclislerin aylardır çalışamaz ve Cumhurbaşkanlığı seçimi gibi çok önemli bir görevini yapamaz duruma getirilmiş olmasından derin ıstırap duyulduğunu, devlet otoritesinin zafiyet içinde bulunduğunu bildirdi.
Hangi konuda Fehmiciğim?